Bazen şöyle bir ırkçı yaklaşıyorsunuz diye de size böyle bir yüklemeleri var. Peki bunlar Suriyeli, Mısırlı, e, Iraklı olmasaydı, Afganistanlı olmasaydı, Yunan olsaydı, Bulgar olsaydı veya başka bir e, Avrupa, Ukraynalı olsaydı tepkiniz aynı olur muydu?
Ukraynalı olsaydı. Aynı olurdu tabii ya.
Evet, yani ben ona bir açıklık getirmek istiyorum.
Ya hiç ilgisi yok tabii.
Ha, çünkü sanki böyle bir e, evet, evet,
Ha, ya bunun Suriyeli olmasıyla bir alakası yok. Bakın hiçbir ülke bu kadar nüfusu kaldıramaz. Tamam mı? Bak, hiçbir ülke bu kadar büyük bir nüfus göçünü kaldırıp ona entegre edemez. Şimdi bu su mu? Bak bu su değil mi? Tertemiz. Bunun içine bir damla, bunun çay değil de mürekkep olduğunu farz edelim. Bir damla damlatırım, içilir. Değil mi?
evet, evet,
Hala su olma niteliğini sürdürüyor. İki damla, eh artık biraz daha zor. Üç damla mürekkep damlat, bu su içilmez. Şimdi toplumların da bir içine alma kapasitesi vardır. Yani buraya gelen Suriyelilerin sayısı elli bin olsaydı abi Hilton Oteli'nde yatırırdık. Ama sayı öyle değil.
evet.
Sayı öyle, sayı çok fazla. Ve ileride emperyalizm buraya parmağını sokacak ve burayı karıştıracak. Bu, bu ülkede bakın Suruç'ta bir bombada onlarca insan öldü kardeşim. Ankara'da yüz elli kişi öldü. IŞİD Türkiye içerisinde örgütleniyor. Nereden örgütleniyor? Suriyeliler içinden örgütleniyor. Göz göre göre Türkiye'nin felakete gitmesine müsaade vermeyiz.
Ha, ben şunu neden